Kardeşimin varoluşu, annemin böyle harika olması, LES'te başarılı olacağıma inandığım ve sevdiğim bir bölümü kazanmam. Vay be, bu oyun daha bitmemiş dedirtiyor.
Berivan mı yazmış bu <laughs> sahtekar?
Ben burada sadece şey söylüyorum, annemin böyle harika olması.
Tamamen Beni mecburen yaşatan şey o işte. O cümle. Benim kendi kardeşlerim Aysun ve Funda taşlarda yattılar, tecavüz uğrayıp dayak yediler ve ben arsız arsız devam ettim. Sebebi işte o cümle. Onu sağlamak. Hep o.
Umut 13 yaşında, bense 15 yaşındayım. Tabii ki her şeyi anlamak, her şeyi mucizevi çözümler bulmak vesaire için daha çok küçüğüz.
Bulmuşsun bile.
Ama anladığımız her şeyde sadece var olmakla bile birbirimize desteğiz. Beni bir de bu çok etkiliyor. Babamla annemin kavgaları başlarda beni korkutuyordu. Müdahalelerim genelde kavgalardan sonra olurdu. Hemşirelik. Çok alışılageldik bir durum oldu. Dalga geçmeye, ayırmaya başladım. Çünkü annemi çok güzel döverdi. Hiçbir zaman bilinçsiz dövmez, canını çok güzel acıtır, zarar verir ama iş yapmasını, maaşını almasını engellemezdi. Bunun bilincinde olmak benim içimi korkunç derecede yaktığı gibi komik gelirdi. Gülerdik, eğlenirdik bu durumlarda. Çünkü içimizdeki acıyı bastırmamız gerekiyordu. Annemi yine dövmüştü, defolup gitmişti. Henüz hemşirelik yaptığım dönemlerdendi. Merdivenlerden
Yasemin, sen benim yaşamımla ilgilenme artık.
Merdivenlerde <laughs> oturmuş, annemin burnundan korkunç derecede kan akıyordu ve ben çok soğukkanlıydım. Yukarıdan hiç unutmam, sarı bir tişört getirip burnuna tutmuştum. Saatlerce kardeşim ve annem merdivenlerde oturmuştuk. Ben ayaktaydım. Saatlerce annemin burnunu temizledim. 5 yaşını geçmiyordum. Ve onu teselli etmek için hiç durmadan konuşuyordum. Babamdan tek kelimeyle nefret ediyorum. Sadece annemi dövdüğü için değil, hiçbir zaman baba sıfatını hak etmedi. Belki annemle kötü olan ilişkilerini yansıtmasaydı, bize sevgi dolu ama beş parasız bir baba olsaydı ona tapardım.
Evet. Onu çok doğru söylemiş.
Ben 15 yaşında böyle mektup yazan bir çocukla hiç karşılaşmadım. Yani sanki bana Türkiye'nin her yerinden mektup yazan çocuklar varmış gibi.
<laughs> 14-15 ergenlik dönemi.
<laughs> Çocuklar.
<laughs>
<laughs> Türkiye'nin her yerinden bana mektuplar geliyor ve Yasemin abla.